İstanbul'da domuz gribi paniği. yirmi saatte iki şüpheli vaka grip testi için gözlem altına alındı. İlk vaka kendi isteğiyle hastaneye gelen genç bir kadındı. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Y S adlı Türk vatandaşı dün gece yüksek ateş nedeniyle ve domuz gribi şüphesiyle Kadıköy'deki Haydarpaşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne başvurdu. Hastanedeki doktorlar hemen Y S'yi Kartal'da domuz gribi vakaları için kurulan birime yönlendirmek istediler. Bunun için bir ambulans çağırdılar ve beklemesini istediler. Bu sırada hastanedeki tüm personel ve hastalara maske dağıtılarak önlem alındı. Genç kadın ve yakını da verilen maskelerle araçları içinde beklemeye başladılar.
Domuz gribi şüphesiyle geldikleri için e, o nedenle maske dağıttılar. Biz de aldık önlem olsun diye.
Hastane personeli şüpheli vaka için hemen bir ambulans çağırdı ama hasta kadın ve yakını ambulansı beklemeden ortadan kayboldular. Y S'nin kaçtığı düşünülürken gösterilen ilgiden rahatsız olan kadının test yaptırmak için Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gittiği öğrenildi. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nden ayrılan yirmi sekiz yaşındaki Y S ve yakını kendi özel araçlarıyla Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne geldiler. Burada genç kadın hemen tecrit odasına alındı ve ön tetkikler yapıldı ve ilk test sonucu negatif çıktı. Birkaç saat sonraysa İstanbul'da Atatürk Havalimanı'ndan başka bir şüpheli vaka haberi geldi. Paris İstanbul uçağından inen bir yolcu grip belirtileri nedeniyle hemen Haseki Hastanesi'ne sevk edildi.
Arkada.